Genel kabule göre 1. Murat döneminde Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın katkılarıyla kurulan Yeniçeri Ocağı, kuruluşundan itibaren düzen ve askeri yeteneğiyle öne çıkmıştır. Ancak bu ocak, Sultan Mehmet Han'ın 1. Saltanatında 1446 yılında ilk defa kazan kaldırarak ayaklanmıştır. Buçuktepe adı verilen bu isyan sonrasında tahtı tekrar 2. Murat devralmıştır. Murat Han'ın ölümünden sonra ikinci kez tahta geçen Sultan Mehmet Han'ın çıktığı Karaman Seferi dönüşünde Yeniçeriler, bu kez de sefer bahşişi isteyerek ayaklanmıştır. Bahşiş dağıtarak Yeniçeri'yi sakinleştiren Fatih, isyan elebaşılarını ve Yeniçeri ağası Kurtçu Doğan'ı görevlerinden azletmiş ve cezalandırmıştır. Yeniçeri Ocağı ağalığına Kara Mustafa'yı atayan Sultan Mehmet Han, kendine bağlı Doğancı ve Sekbanları da ocağa sokarak Yeniçeri Ocağı'nı kendine itaat eder hale getirmiştir. İstanbul'un fethinden sonra ise tüm devlet gibi Yeniçeri Ocağı da tamamen Fatih'in hakimiyeti altına girmiş ve bir daha Yeniçeriler sürekli sefere çıkmalarına karşın Fatih Sultan Mehmet Han'a en ufak bir itirazda dahi bulunmaya cesaret edememişlerdir.